Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, iki kanalda bildiğiniz gibi linki var. İki kanalda lütfen abone olup beğeni atalım. Ee, sistem de, sistemin devamı için lütfen destek olalım. Dün de arkadaşlar doksan sekiz bin beş yüz kazanç sağladık bildiğiniz gibi. Ee, aynı şekilde ekranda tahminleri görüyorsunuz ve notları görüyorsunuz. Notları okuyun. Ekrandaki tahminleri de birazdan sizlere sırasıyla ileteceğim. Ee, dün yüz doksan sekiz buçuk kazanç oldu arkadaşlar. Sadece üç dört maçla. Ee, seviye bir tahminiydi bildiğiniz gibi olasılığın. Ee, şimdi onun dışında bir öncekinde de biliyorsunuz ki arkadaşlar doksan, e, aynı seviye bir paylaştım. dört, dört yüz doksan üç bin lira kazanç olmuştu. Eğer iki tane daha maç gelseydi dünden yine aynı seviyeleri yedi yüz sekiz yüze ulaşacaktık. dört yüz doksan üçün öncesi yüz kırk iki bin beş yüz yaptık arkadaşlar. Ondan önceki yirmi dört, yirmi yedi dört yüz hiç pas geçmedik. Ondan önce iki yüz seksen bir bin yapmışız. Ondan önce iki yüz doksan üç yapmışız. E, iki yüz doksan üç bin. Ondan önce de aynı şekilde arkadaşlar yüz seksen iki bin. Zaten, e, videolardan bakabilirsiniz kazançlara bilmeyen arkadaşlar. Bir öncekinden de videoyu izleyerek, dinleyerek, e, kontrol edebilir maçları. Yani herhangi bir, e, yanlış bir maç verilmiş mi, verilmemiş mi? Zaten biliyorsunuz. Zaten kontrol edin arkadaşlar. Bazı arkadaşlar, e, yine aynı, e, kafadan çalanlar var. Bir arkadaş yine yorum yap-, yapmış. Bundan önceki dört yüz doksan üçten önceki yüz kırk iki bin beş yüz yaptığımızda da birisi yorum atmıştı. Aynı şekilde bir yorum gelmiş yine. doksan sekiz bin beş yüz lira kazanç sağlamış. E, diyor ki işte toplamda üç seri işte yedi yüz elli T L'den işte oynanıyor. İşte bu nedir arkadaşlar? Ortalama işte yedi yüz elli T L'den on iki kupon oynuyorsunuz. İşte ne yapıyor arkadaşlar? dokuz bin yapıyor. E, dokuz bini de, e, üç tane seri oynuyorsunuz. yirmi yedi bin lira yapıyor. E, şimdi yirmi yedi bin lira yaptığınızda doksan sekiz bin beş yüz kazanç olmuş. E, şimdi yirmi yedi bin lirayı da bundan, e, düştüğünüzde yetmiş bir bin beş yüz lira kazanç sağlıyor. Bu arkadaş yetmiş bir bin beş yüze laf etmiş. Demiş ki yetmiş bir beş, yetmiş bir, yetmiş bir bin beş yüz lira, e, kazanç mı hocam demiş. Şimdi ben burada her seferinde bir şeyler vurguluyorum. Dikkatli dinleyin, dikkatli anlayın diyorum. Şimdi, e, bu arkadaş herhalde her gün yirmi milyon otuz milyon günde kazanıyor. E, hani üye de değil, üye olsa hadi, e, her şeyi daha iyi anlamış olacak.
Ee, şimdi şöyle, ben her seferinde bir şeye vurguluyorum. Diyorum ki önemli olan yüksek kazanç. Yüksek kazancın önemini anlamanız gerekiyor. Hayatınız boyunca da çalışsanız bu kadar yüksek kazançlar sağlayamazsınız. Yani doksan sekiz bin beş yüz kazancı arkadaş laf ediyor. Videoları izlememiş, geçmişi de bilmiyor. Daha iki paylaşım evvel de dört yüz doksan üç bin lira yaptık. Ondan önce de yüz kırk iki bin beş yüz yaptık. Yani arkadaşlar son sadece beşinci paylaşım oldu. beş paylaşımda sadece bir milyon iki yüz bini geçti kazanç. Olasılıkta seviye bir ve seviye iki ile. Tabii ki diyeceksiniz ki hocam siz seviye bir paylaştınız. Arkadaşlar şu anda seviye kaç tane paylaştık? iki tane. Onun dışında seviye bir paylaştım mı? Paylaşmadım. Diğeri seviye iki. Yani hem seviye iki ile seviye birin şu anda mesela bir milyon iki yüz kazancın dört yüz doksan üç bini ve doksan sekiz bin beş yüz dünkü kazancı, yani yarısı diyelim. Yarısı bile yapmıyor seviye birin. Diğerlerin tamamı seviye ikinin olasılık kombinasyonu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi biz bunlarla kazanacağız. Ben artık e, tamamen sistemleri bildiğiniz gibi değiştirdim. Her sistem değişti. Pazartesi de komple değişmiş olarak inşallah yetişirse başlayacak. Şu an yüzde doksana yakın bitti. E, gece gündüz bununla uğraşıyorum. Zaten pazartesi inşallah yeni sezon için bütün tahminlerin tamamı yenilenmiş olarak e, bütün sistemler değişmiş şekilde başlayacağız. Şimdi ben her zaman diyorum ki arkadaşlar önemli olan yüksek kazanç. Biz bunlarla yüksek kazancı sağlayacağız. Yeteri kadar kazanç sağlayacağız. Ve her kazancı bildiğiniz gibi ben on katı hedefim var. Yani neydi olasılık kombinasyonda ne kazanıyorduk? En son arkadaşlar bir milyon beş yüz binde kapatmıştık hatırlıyorsanız. bir milyon beş yüz binden sonra da işte yaklaşık bir ay sonra da tekrardan e, paylaşıma başladım. E, orada da on iki on üç günde olmuştu o rakam. Şimdi benim hedefim arkadaşlar her seferinde söylediğim gibi bu sene her kazancın on katı. Yani ortalama e, dört yüz bin lira haftalık kazanç sağlanıyordu olasılık kombinasyonda seviye ikide. E, seviye iki diye bir şey yoktu biliyorsunuz ki normal olasılık kombinasyonunda bu sene değiştir. Seviye bir, seviye iki, bütün sistemlerin seviye biri, seviye ikisi var. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyonunda seviye ikisi yani yeni sistemde dört yüz bin lira kazanç sağlayacağı, sağlıyordu bir öncekinde. Şimdi yenisinde de ne sağlayacak? Arkadaşlar hedef dört milyon haftalık olasılık kombinasyonda. Bunlara nasıl oynuyorsunuz? Tek tek oynuyorsunuz arkadaşlar. İkili oynuyorsunuz, üçlü oynuyorsunuz. Bu şekilde.
Tabii ki riske girmek isteyenler, daha yüksek kazanmak isteyenler dörtlü, beşli vesaire yapabilir. Beşliye kadar yolu var. Bunu da ben beşliye kadar, yani dörtlüyü beşliye şimdi tavsiye etmiyorum. İlk kazancı yakalayın. Mesela doksan sekiz beş yüz dünden kazanç olmuş. Yarın, yani bugün aynı şekilde cumartesi günü yapın derim. Yani kazanın, kazandığınızla devam edin. Yani amaç bu. Şimdi arkadaşlar her seferinde söylediğim gibi, her e, videoda anlattığım gibi önemli olan yüksek kazanç. yüz milyonda kasanız olsa, bir milyonda kasanız olsa hiçbir şekilde hayatınız boyunca bu rakamlara ulaşma ihtimaliniz yok. Ben burada, yani bakın, ben burada her seferinde bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bunun nedeni hani siz e, ister üye olun ister üye olmayın. Bu çok farklı bir şey. Burada benim anlatmak istediğim şey, her gün iddaa oynuyorsunuz. Ve her gün paranızı kaybediyorsunuz ama uslanmıyorsunuz. Her gün yine oynuyorsunuz, yine kaybediyorsunuz. Arkadaşlar bir sistem, hiçbir şey yok. Kazanç mı sağladınız? Ne kadar sağladınız kazanç? on beş bin lira. Bir saat sonra o para var mı? Bir gün sonra var mı? Yok. Yine oynuyorsunuz çünkü. Yani hiçbir şekilde kar diye bir şey yok. Ve al, verdiğinizi alıyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz, üstüne para veriyorsunuz. Şimdi bu sistem, yani iddaa çok farklı bir şeydir. Bu sistemlerde, benim kurduğum sistemlerde sadece gönderili oynuyorsunuz. Onun dışında başka bahis yapmıyorsunuz. Özelliği bu. Her seferinde söylüyorum, kazansa da kaybetse de sistematik oynuyorsunuz. Yani her seferinde oynayıp kaybetmektense bu şekilde yaptığınızda arkadaşlar bu sistemlerde hem büyük kazanıyorsunuz. Tabii ki sabredeceksiniz. Bazı yüzde yüzcüler var. Onlara diyorum zaten hiçbir zaman bize gelmeyin. Hiçbir şekilde. E, mesela bazıları yazıyor. Hocam mesela bize şöyle geliyorlar. Hocam işte üç yüz bin liram var. İşte benim evim, bir ev şeyi vardı. İşte bir milyon iki yüz bin lira e, oraya almak istiyorum. üç yüz bin liram var. İşte aylık olası kombinasyon alsam, işte aylık çılgın oran alsam nasıl olur? Yani şu anda mesela aylık olarak son bir ayda olası kombinasyonla ikisini beraber çılgın oranla beraber alan çok oldu. Aylık olarak ikisi birden. Çünkü arkadaşlar kazanç belli. Sabrediyorsunuz, oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Hani hiç kimse, bir kişi bile şunu söyleyemez. Ya hocam işte ben biri oynadım, ikiyi oynadım, üçü oynadım, beşi oynadım, onu oynadım, hiç kazanmadım. Yani bunu deme ihtimali yok. Neden yok? Çünkü bir hafta üyelik alıyor, üç hafta sonra tekrar üyelik alıyor. Sonra iki hafta sonra tekrar. Ben de diyorum ki öyle yapacağınıza haftalık üyelik aldınız. Aynı şekilde haftalıktan sonra aylık alın. Yani aylık aldığınızda biliyorsunuz ki çılgın oranda da aynısı. Sabır işi şu anda mesela e, büyük rekor kırdık bildiğiniz gibi. Yani bu rekorlar arkadaşlar diğer sistemlerde kazanıp e, çılgın oranında büyük hedefimiz onun da on katı.
En büyük kaç parası alamıştık arkadaşlar çılgın oranda? Geçtiğimiz sezon altı milyon altı yüz bin lira. Daha yeni sezon rekor, rekor mekor daha bir şey kırmadık. dokuz milyon üzeri kazanç sağlandı çılgın oranda. Yani şimdi doğruya doğru hiçbir sistem, dünyada hiçbir sistem böyle bir sistemi veremez. Bazıları da şey diyor işte hocam sen on, çılgın oranda on beş tane yirmi beş tane günlük kupon atıyorsun. İşte gelmesi normal. Arkadaşlar birazcık mantıklı olun. Allah aşkına birazcık mantıklı olun. Birazcık da yani kendinizi geliştirin. Bilmiyorum ne okuyorsunuz, nasıl bir yaşantınız var. Milyonlarca dünya çapında elli milyon üzeri sitelerde kupon paylaşımı yapılıyor. Neden kimse tutturamıyor? Neden kazanamıyor? Yani böyle saçma saçma sorular, saçma saçma düşünceler içinde hiçbir şekilde olmayın. Bakın arkadaşlar her seferinde söylüyorum. Maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben her seferinde söylüyorum bunu. Maç yorumu yapan arkadaşlar farklı. Maç yorumu yapan arkadaşlar işte takımı biliyor, oyuncuyu biliyor. Onların da emekleri büyük. Onların da grupları var. Gerçekten kazandırdıklarına, yani tahminleri verip e, gruplarda kazandırdıkları sistemleri de var. Yani genel olarak herkesin, e, genel olarak maç yorumu yapan arkadaşların zaten onlar ne yapıyor? Maçı takip ediyor. Yani kolay bir şey değil. Maçları izleyeceksin, takip edeceksin, yorum yapacaksın. Hani ben burada diyorum bir tane beğeni çok görüyorsunuz vesaire. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Yani emek gerçekten büyük. Şimdi o arkadaşlar da yani her, bütün takımı, oyuncuları her şeyi biliyor. E ben bununla alakalı diyorum ki size ben sıfırım. Ben hiçbir şekilde oyuncuyu bilmem, takımı bilmem, onu bilmem, bunu hiçbir şey bilmem. Yani bana deyin ki hocam şu takımda kim oynuyor? Veya bizim Türk takımlarından bu kim deyin, ben bilmem arkadaşlar. Bakın ben onlara uzağım. Ben diyorum ki size ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı da genel olarak kendi çalışmalarımı yürütüyorum. Yani ben bunların altyapısıyla uğraşıyorum. Ve bu altyapı dediğim şey de hesap sistemiyle yapılıyor. Hiçbir şekilde veriye bağlıdır. Takım makım, takım ismi hiçbir şey önemli değil yani. Bir hesap sistemi var. Yıllar boyunca, on üç yıl boyunca uğraşılmış bir sistem var. O sistem doğrultusunda bunlar yapılıyor. Yoksa hiçbir şekilde başarılı olma ihtimali yok. Hiç kimsenin yok. Yani kolay bir şey değil. O yüzden her seferinde işte diyoruz bir tane beğeni çok görüyorsunuz vesaire. Şimdi o e, yorum yapan arkadaşlar da farklı. Tamamen e, bu arkadaşlar hani e, diyorum ya ben şu kanal on bin olunca diğer zaten kanalımız Kazanç, e, aynı şekilde Kazanmaç T V'de ortak paylaşım yaptığım kanalla beraber üç kanal, bir de bir milyon iki yüz kanal var. Onunla beraber arkadaşlar üç kanalla beraber canlı yayın, canlı tahmin vermeyi düşünüyoruz canlı yayında.
Ama yani emeğe kimsenin saygısı yok. Şimdi açık açık bu, bu net. YouTube'da bu genel olarak var. Bilmiyorum onun nedeni nedir. Artık herkes neye takılıyor, neye şey yapıyor bilmiyoruz. Videonun içinde zaten maç arıyorlar. Bu nedenle de böyle şeyler yaşanıyor. Neyse arkadaşlar, biraz evvelki konudan da bağımsız olarak konuyu da kapatıyorum. Yani her seferinde söylediğim gibi bu sistemlerde kazanmak için arkadaşlar sabit oynayacaksınız. Sistem belli. Nasıl olsa kazanç yüzde yüz sağlanıyor. Zaten görüyorsunuz gözünüzün önünde nasıl oynayacağınız. Şimdi arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. sekiz tane tahminimiz var. Bu sekiz tane tahmin nedir? Olasılık kombinasyon sistemidir. Seviye bir yine arkadaşlar. Hepsi ilk yarı olarak söyleyeceğim. Bugün de seviye bir paylaşıyorum. Nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar e, sistem değişti. Pazartesi itibariyle tamamen değişecek. Tek tek oynuyorsunuz. Atıyorum e, tek tek iki bin beş yüz T L ile tavsiye beş bin T L arası tek tek oynayabilirsiniz. Ee, bazı mesela kişiler var. Bunu e, biraz evvel de bahsettiğimde sistemi anlaması için takip edip devamlı e, takip etmesi lazım. Her videoyu izlemesi lazım ki tam anlasın. Bazıları iki, üç, dört videoda anlamıyor çünkü. Yani en azından bir hafta takip edin, videolarda anlayın. Tek tek arkadaşlar tavsiye olarak söylüyorum. Tabii ki kendiniz ne kadar oynarsanız oynayın. Ee, bizim e, olasılıkta oyna, e, oynatma tavsiyemiz budur. Tek tek olarak e, oynatma tavsiyesi iki bin beş yüz T L arkadaşlar. En az ve beş bin T L arası diyoruz. Şimdi bunu tek tek oynadınız. Ondan sonra ikili oynuyorsunuz. Peki ikiliyi nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşlar önce e, iki iki aşağı inerek yapıyorsunuz. Yani bir iki, iki üç, üç dört, dört beş, beş altı gibi aşağı iniyorsunuz. Bu seriyi bitirdikten sonra ne yapıyorsunuz? bir ile sekize ekliyorsunuz. Aynı şekilde biri çıkartıyorsunuz, ikiye ekliyorsunuz. Yani bir dedim en üstteki. biri çıkardınız ikiye. Aşağıya indiniz arkadaşlar. yediyi kaldırdınız sekiz. Yani pardon sekizi kaldırdınız yedi. Böyle böyle içe doğru yapıyorsunuz. Bu şekilde de iki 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 tane farklı seri oluyor. on iki tane çıkıyor. Aynı şekilde ondan da tavsiye olarak arkadaşlar ikili olarak da bin T L'den tavsiye olarak oynayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar üçlü kombinasyonda iki sabit bir farklı yapıyorsunuz. Bütün ikileri kullanarak iki maçı seçiyorsunuz, bir tane farklı oluyor. İki maçı seçiyorsunuz, bir tane farklı oluyor. iki iki farklı farklı maçları seçerek bütün hepsini kullanarak istediğiniz yerden seçebilirsiniz. Ee, bu şekilde de üçlü kombinasyon yapabilirsiniz. Onda da yedi yüz elli bin T L tavsiye miktarı. Onun üstü de var. Onlara şimdilik girmeyin. Üçlü ve üçlünün dışında dörtlü ve beşli kombinasyon var. Onda da üç sabit bir farklı ve dört sabit bir farklı. Onlara şimdilik gerek yok arkadaşlar. Yani tekli, ikili, üçlü kombinasyon yapmanız yeterli. Zaten yeteri kadar da kazanç veriyor. İnşallah bugün e, en az arkadaşlar e, şu anda bildiğiniz gibi en az sadece beş tane gelse bile yetiyor.
beş tane geldiğinde beş yüz bin kazancı yüzde yüz olarak geçiyor. Önemli olan da bu zaten. Ee, arkadaşlar tahminleri sizlere hemen iletiyorum arkadaşlar. Üstten aşağıya doğru biliyorsunuz ki yorum yapmıyorum. Direkt tahminleri size tercihlerini söylüyorum. İlk maçtan aşağıya doğru okuyorum arkadaşlar. İlk tahmin ilk yarı iki. İkinci tahmin ilk yarı iki. Üçüncü tahmin ilk yarı bir. Dördüncü tahmin ilk yarı bir. Beşinci tahmin ilk yarı bir. Altıncı tahmin ilk yarı iki. Yedinci tahmin ilk yarı sıfır. Sekizinci tahmin ilk yarı bir buçuk üst tahmin arkadaşlar. Toplamda sekiz tane tahmin. Tavsiye miktarlarını da size söyledim. Sistem bu şekilde. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi aynı şekilde e, bütçesi olmayanlar için kale tahmini e, kampanyası devam ediyor. iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Günlük tek maç haftalık dört bin T L'ydi. İki maça çıkartıp dört bin T L yerine iki bin beş yüz T L'den kampanya yaptım. Bütçesi olmayanlar için, yavaş yavaş ilerlemek isteyenler için uygundur. Pazartesi itibariyle zaten sistem komple dediğim gibi değişiyor. Bunun dışında arkadaşlar e, kale tahminimizin dışında katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliği de bildiğiniz gibi iki ile dört e, tercih veriliyor. Tek maçın iki dört tercihi. Zaten onda da biliyorsunuz ki rekor kırdık aynı şekilde toplulukta da video olarak da attığımızda. Onda da arkadaşlar kazananı ertesi güne oynuyorsunuz. E, o da arkadaşlar haftalık yedi bin beş yüz T L. Onun dışında iki kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. İki tane farklı kupon gönderiliyor. İki farklı kuponda arkadaşlar aynı şekilde bazen iki tercihli oluyor. Bazen farklı iki tercih oluyor. Ama e, yani iki tercih iki takımdan, iki tercih iki takımdan gibi e, ama e, güzel oranlı güzel e, bir e, sistem devam ediyor. O da aynı şekilde arkadaşlar yedi bin beş yüz T L'den devam ediyor. Onun dışında kampanya olarak olası kombinasyon e, seviye iki tahmini. Onda da biliyorsunuz ki rekorlar kırdık, devam ediyoruz. Çok pardon. O da arkadaşlar haftalık kampanya devam ediyor. on bin T L'den devam ediyor. Ondan da yararlanabilirsiniz. Onun bir de bildiğiniz gibi burada da dün de doksan sekiz bin beş yüz kazanç sağladığımız e, seviye bir var arkadaşlar. Seviye bir çılgın oran. E, çılgın oranın e, çok pardon olası kombinasyon seviye bir var. Seviye birde yirmi beş bin T L arkadaşlar. Yeni bir sistem. Pazartesi itibariyle tamamı değişecek sistemlerinde. O da haftalık yirmi beş bin T L şimdilik. Ona göre arkadaşlar bu kadar zaten kazanç sağlandı. Her şey gözünüzün önünde. on iki e, toplamda on günde e, bin iki yüzü geçti. bir milyon iki yüzü geçti kazanç. Onun dışında arkadaşlar çılgın oran. Çılgın oranda arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L. Çılgın oranda da bildiğiniz gibi son on günde e, dokuz günde beş günü zaten kazanç sağladı. Güzel şekilde devam ediyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar çılgın oranda bildiğiniz gibi haftalık şimdilik yine aynı yirmi beş bin T L'den devam ediyor. Pazartesi günü itibariyle Tamamen fiyatlar da değişecek. Değerli arkadaşlar, her şey pahalandı bildiğiniz gibi. Bu nedenle de fiyatlarda artış olacak hepsinde. Ee, arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak için o an üye olacaksınız yazın. Soracağınız gerçekten bir şey yok. Zaten gözünüzün önünde her şey şeffaf görüyorsunuz. Kanıtlı zaten videolar. Geçmiş videolara bakabilirsiniz. Topluluk bölümüne bakabilirsiniz. Kazanmış videoların bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yani soracağınız hiçbir şey yok. Sadece o an üye olacaksınız. Üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi yapıyorsunuz hemen. Ondan sonra bilgilendirme yapıldıktan sonra size ilk tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak herkese aynı anda gönderim sağlanıyor arkadaşlar. O an lütfen e, yazın, üye olacaksınız. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Her seferinde söylediğim gibi arkadaşlar, lütfen önemli olan yüksek kazançtır, sabırlı olmaktır. Hiçbir şekilde bu kazançlara ulaşabileceğiniz başka bir sistem yok. Çok kişinin hayali gerçekleşti. Hele şu on günde e, şu anda ben mesela iki tane bayan müşterim var. E, iki tane de onun dışında e, sevdiğim emekli büyüğüm var. E, onun dışında dört kişi var. E, o altı kişi şu anda müsait değil. E, gerçekten uzun süre üye oldular, geldiler, üye oldular, geldiler vesaire. Onların da şu anda mesela hayal ettiği şeylere ulaştılar. Son sadece on günde arkadaşlar. E, tamamen ben şunu söylüyorum artık. Artık kazandıktan sonra ister üye olsunlar, üstte işte ister üye olmasınlar. Tamamen kendi e, artık istekleri. Onunla alakalı da artık bir şey söylemeyeceğim. Kimse mecbur değil. Sadece benim söylemek istediğim, büyük kazanç sağladığınızda, yani sonuç itibariyle bu bir sistem ve para her zaman lazım. Aynı şekilde sistemi devam ettirin. Kendi işinizi kurdunuz mu? Kurdunuz. Devam edin. Zaten o ayrı. Ama zaten günlük yirmi T L ile çılgın oranda atıyorum yüz T L arası kupon oynanıyor. Kuponları geceden oyna, kapat, işine gücüne bak. Atıyorum olasılık oynuyorsun. Kuponlar otomatik atılıyor. Sadece tıklıyorsun, oynuyorsun. İşine bak. Onun dışında hiçbir şey yapmana gerek yok. Zaten önemli olan her seferinde hazıra daha dayanmaz derler büyüklerimiz bildiğiniz gibi. Bu nedenle de sistemler devam etmesi her zaman iyidir. Bunu da tekrardan iletmek istiyorum herkese. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.